Geberteceğim seni Şükrü. Şükrü seni parçalayacağım. Şükrü yüzünü cırmalayacağım senin. Ah bir elime geçireyim seni. Az kaldı, gel Şükrü gel.
Efendim çağırmışsınız, geldim. Lütfen kızmadan, hiddetlenmeden önce ne olur lütfen şunu size vermeme müsaade buyurun. Çok rica edeceğim efendim.
Bu nedir Şükrü?
Efendim bugün gerçekten çok güzel oynadınız. Mükemmeldiniz. Filadakilerin içinde bir yıldız gibi parladınız. Onların arasından sıyrıldınız. Göklere ulaştınız efendim.
Hadi ya. İyi miydim?
Gerçekten çok iyiydiniz efendim. Süper bir yeteneksiniz. Allah canımı alsın. Ben böyle bir oyunculuk, böyle inandırıcı bir oyunculuk görmedim efendim. Yani bir an için ne zannettim biliyor musunuz? Dedim Sarp Bey ne bileyim rolüne adapte olabilmek için uşaklarla uzun bir süre takıldı. Onlarla zaman geçirdi diye düşündüm efendim.
Hadi ya. O kadar iyi miydim ya?
O zaman en iyi erkek oyuncu dalında and the Oscar goes to Sarp Güngör.
Ağlamayacağım. Kesinlikle ağlamayacağım. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Kısa bir konuşma yapmak istedim. Çok güçlü adaylar vardı. Serpil annem olsun, Rüyam olsun <laughs> yani özellikle evde hizmetçi dalında çok başarılılardı fakat ben layık görüldüm. Bu ödülü öncelikle hepimiz için alıyorum. Sonra bana destek olan, her zaman yanımda olan anneme babama, hep bana inanan nişanlım Rüyama ve tabii ki bana bu fırsatı veren sevgili dostum Şükrü'ye. Şükrü?
Sen kazandın.
Şükrü bu nedir ya? Ya ne yaptırıyorsun sen bana ya? Ne saçmalıyorsun sen ya? Ne Oscar'ı?
Oscar aldın ya lan.
Ne Oscar'ı ya? Başlarım şimdi Oscar'ından. Oscar kazanmışım. Seni paralayacağımı, seni cırmalayacağımı biliyorsun. Lafı gargaraya getiriyorsun.
O zaman efendim, Endi Şükrü goes to uzaklara.
Buraya gel Şükrü. Daha sırtına bineceğim. Bütün bahçeyi dolaşacağım sırtında. Buraya gel.